Evet, selamlar dostlar, videoya hoş geldiniz. Bugün böyle bir açılış yaptık. Başlıktan da görmüş olduğunuz üzere yeni motoru tanıtacağım size. Orada duruyor, ara sıra bakıyorum. <laughs> Ya gösterme. <laughs> Neyse, biraz hızlı oldu, bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Önceki videoları izleyenler bilir. Önceki videolarda söylemiştim MT7'yi değiştirmek istediğimi. Ama bu kadar hızlı olabileceğini düşünmüyordum. Bu kadar hızlı hareket etmeyecektim zaten. Ama Can kanka alayım deyince ben de motor bakma arifesine girdim. Motoru baktık. Can'a noteri yaptığım gibi ben de gittim notere ve motoru aldım. Şimdi çok geçmeden size motoru göstereceğim. Siz de şimdiden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Motor hakkındaki düşüncelerinizi vesaire de tekrar yazabilirsiniz. Motora yapacağımız çok modifikasyon olacak. Egzoz tabi direkt yaptık.
Modifikasyon mu?
Öyle mi dedim?
<laughs> Fuck.
Modifikasyon. Evet. Motora yapacağımız çok modifikasyonlar olacak. Bunları tabii ki tek tek videoya çekip yayınlayacağız. Yapmamı istediğiniz şeyleri falan yorumlara yazabilirsiniz. Onları tek tek okuyorum biliyorsunuz. Çok geçmeden motora bakalım hemen. Ondan sonra bir motovloğa geçeriz. Evet dostlar, işte yeni makinem. Suzuki GSX-R 1000 2013 L3 kasa diye geçiyor. Çok manyak bir makina. Şimdi detaylara gireceğim. Birazdan anlatacağım. Motorda Power Commander var, shifter var. Tabii ki dümdüz boru bir egzoz var. SC hem de. Şimdi onu da göstereceğim size. İnanılmaz bağırıyor, inanılmaz güzel. Makinemiz biraz dolu. Modlar var. A, B ve C modu var. A modunda yazılım var. Yani manyak gidiş, acayip gidiş falan diyeyim, ne diyeyim. Shifter'la Power Commander daha bağlı değil. Onları bağlayacağız ilerleyen zamanlarda. Tabii biraz daha zaman istiyor. Daha yeni aldık. Eksiğini gediğini falan yapıyoruz. Yağ bakımını, carçurt, lastikler, balatalar. Pahalı şu dönemde bunları yapmak biraz zor. Yavaş yavaş bunları tamamlamaya çalışıyoruz. Acele etmiyoruz. Artık yani uzun süre bu makinayla olacağım. Çünkü biliyorsunuz çok motor değiştirdim. Daha videosunu atmadığım araçlar daha var. O yüzden bununla uzun süre kalmayı planlıyorum. Bol bol video göreceğiz artık GSX-R'la. Frenlerimiz bu şekilde Brembo fren kaliperleri var. Aynı zamanda çelik fren hortumlarıyla desteklemişler. Bunlar fabrika çıkışı mı bilmiyorum. Ama şu an frenleri gayet iyi. GSX-R'ları biliyorsunuz frenleri olmamasıyla meşhurdur. Frenleri kötüdür yani. Ama şu an gayet iyi tutuyor yani. Balatayı da güzel bir sinterli falan seçerseniz fren kısmında problem yaşamazsınız. Hemen bir mono kapağa bakalım. Gördüğünüz üzere güzel bir mono kapağımız var. Normal serisi de var da mono kapağı ben daha çok beğeniyorum. Ve GSX-R'ın kuyruk kısmı güzel olduğu için özellikle hemen şu stopu da açayım, görün.
Kuyruk kısmını beğeniyorum yani. Baksanıza çok güzel duruyor be. Tabi lastikler de yeni olunca tabii ki daha da kaba duruyor. Şimdi herkesin sevdiği konu egzoz tabii ki. Bunlarda salyangoz yapılmıyor. O yüzden mecburiyetten dümdüz boru yapmak zorunda kaldık. Yukarıya kadar uzattık. Şu ızgaralı olması çok güzel. Hemen bir çalıştırıp bir sesini duyalım. Felaket. Bence bunu aldıktan sonra değil, aslında daha önce böyle bir kararım vardı zaten. En güzel ses abi Suzuki'de. Ses ve gidiş açısından Suzuki'nin üstüne ben tanımıyorum ya. Suzuki gerçekten blok da çok sağlam. Sesi mükemmel özellikle. Nasıl bir ses varsa bilmiyorum. Sesi gerçekten çok güzel. Hani benim kalbimi çaldı. Aldıktan sonra zaten daha da çok beğenmeye başladım. Biliyorsunuz bundan önce bir 07 vardı da onu saymıyorum. Racing kategorisinde olduğu için 1000RR'la kıyaslayacağım. 1000RR'a göre arkadaşlar daha rahat oturuş, daha iyi gidiyor. Yani bunun zaten artık rakibi ZX10, S1000RR falan olur yani o tarz motorlar. 1000RR biraz daha yavaş kalıyordu. O da çok hızlı bir motor ama 1000RR'a göre bu daha hızlı. Bizim amacımız hız değil zaten. Maksat şekil olsun. <laughs> Bu şekilde şimdi çok geçmeden bir motovloga geçelim. Videoyu da izleriz. Artık bol bol bununla gelecek. Yorumlarınızı falan yazabilirsiniz. Fikirleriniz varsa onları da yazabilirsiniz yorumlara. <laughs> Kendi motorunu da bir çek. Pisliğini.
Of. <laughs> Yo tamam, sen bak şunu alırsın ama şu kayış gibi durur.
O yanında leş gibi durur.
Oğlum bu arada işin içinde bu kayış gibi duruyor lan.
Ne gibi?
<laughs> Kayış gibi duran bu. Normalde böyle söylersin ama
Temizlemiş olsan. Şimdi çok geçmeden haydi motovloga geçelim. Oğlum yeni bir buff aldım, tamam mı? Konuşurken şu an zorluk çekiyorum. Videoyu beğenip kanala... Allah. <laughs> Siz de şimdiden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni sıfır lastikler taktık. Lastikleri babam aldı. Buradan babama teşekkür ediyorum. Kilometre yerini kapattım. Neden? Çünkü birkaç arkadaşıma direkt olarak videodan arkadaşlar ceza gelmiş. Nasıl oluyor bilmiyorum. Göstergeden hız ihlali yaptığı için ceza gelmiş. O yüzden birkaç video kapatacağım. Birkaç video sonra açarız artık. Haydin videomuza geçelim. Hemen çalıştıralım. Hava da sıcak. Bugün de pazar. Normalde sıcak olmaması gerekiyor. Haydi çıkalım hızlıca arkadaşlar. Sen de daha videoyu beğenmediysen hemen videoya bir like yapıştır. Egzozu duyuyorsun değil mi? Egzoz kıyamet. Ve inanılmaz alev atıyor arkadaşlar. Bunu da bir gece sürüşü yaptığımda size göstereceğim. 360 kamera takacağım. Ve o alevleri sizin de görmenizi istiyorum arkadaşlar.
Abi kıyamet gidiyorsun ya. Şu anda motor botu var arkadaşlar ayağımda. Motor botuyla kullanmadım makineyi uzun süredir. O yüzden vites geçişleri falan olsun alışkın değilim. Biraz vites düşürme ve yükseltmede sıkıntı çekebiliriz alışana kadar. Güzeldi. Ama hava sıcak ya. Sıcak olmaması gerekiyor normalde. Ama lakin sıcak. Hadi bakalım GSX-R. Manyak bir makina. Woo! Abi böyle bir ses yok ya. Arkadaşlar binlikler arasında bence en güzel sese sahip olan marka mı diyeyim, motor mu diyeyim, Suzuki abi. Sesi mükemmel. Rüzgarı açtım, biraz rüzgar sesi gelebilir çünkü farlarını açmayan arabalardan dolayı göremiyordum onları yani. O yüzden arkadaşlar tünele girince lütfen farları yakalım. Çok iyi gidiyorsun ya. Çok iyi. Yani gerçekten fark ettiriyor ya. Şu anda da A modundayız tabii ki. Aldığım ilk bir hafta B modunda kullandım çünkü motorun tepkilerini bilmiyordum. Ama şu an full A modunda takılıyorum ve felaket gidiyor. Bu aralarda bir rüzgar var, anlamadım. Ama işte yola atlayan böyle varlıklar olabiliyor arkadaşlar. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor tabii ki. Ses mükemmel ya abi. Of! Duyuyor musunuz? <laughs> Acayip patlatıyor. Patküt arkada giden alevleri yani tahmin edemiyorum. Ama bunu da çekeceğim. Burada bir G kasa var. Gözler aynada.
Altında milyonluk araba da olsa gelir bu GSX-R'a bakarsın tabii. Yani şu sese bakmamak mümkün mü arkadaşlar? Bu mini bizde kapışır mı ya? Ya abi GSX-R bu? Sence kapışabilir mi? <laughs> Abi! Abi! Şu an var ya o kadar rüzgar var ki kafamı sağa sola sallıyor. Hani şimdi şurada güzel bir teker yapardım ama üzgünüm. Şu an yani 90-100 süratlerde bile acayip sağlıyor arkadaşlar. O yüzden yapamayacağım artık bir dahaki videoya. Yani çıldırmamak mümkün değil arkadaşlar bu makinayla. Çünkü gerçekten çok fena bir gücü var. Şimdi şuradan gireceğim, karşıya geçmem lazım. Ben zinciri yağlarken acaba arka diski biraz yağ değdirmiş olabilir miyim? Şu an çünkü pek de tutmuyor arka balatalarım. Oha ama çok da sert bir gaz açmamıştım. Ben şimdi şeye nasıl gideceğim? Menemen Çanakkale şeye gitmem lazım benim. Tam tersi yöne nasıl döneceğim? Çapımla gittiğim kadarıyla bir hatırlayayım. Buradan düz devam etmiştik. Beraber teker yaparak çıkmıştık. <laughs> Arkadaşlar lastik gerçekten çok önemli. Ben bu motorda gittim yani hayatımda ilk defa sıfır lastik aldım taktım. Bundan önceki motorlarımda sıfır lastik alıp takmamıştım. Ama gerçekten çok fark ediyor. Yani gidin o sıfır lastiği alın ve takın arkadaş. İnanılmaz rüzgar var ya. Ama o rüzgara rağmen şu egzozun sesini duyuyorsunuzdur. Şu BMW bizde kapışır mı acaba ya? BMW'cileri hep görüyorum. Habire Reels'larda falan böyle 2.70 falan yapıyorlar. E hadi yapalım şu an ya.
Gazı bıraktığım an arkadaşlar gülle gibi bir alev atıyor arkaya. O alev egzozdan çıkarken arkada olmak istemezsiniz. <laughs> Özellikle bir gece sürüşü yapıp arkaya 360 kamera takıp o görüntüleri size göstereceğim arkadaşlar. Şu an atan alevi yani havadan dolayı zaten göremezsiniz. Ama akşam öyle ki anlatamam yani. Evet, GSX-R 1000 L3 kasa gerçekten benim kalbimi kazanmış durumda. Ben çok beğendim arkadaşlar. Almayı düşüneniniz de varsa yani bence direkt alın. Şu ekonomide gerçekten çok zor. Bir şey sahibi olmak gerçekten çok zor ya. Neyse o konulara girmeyelim de modumuzu <laughs> düşürmeyelim arkadaşlar. Tesla bize kafa tutar mı? Tesla alan bir vatandaşın diyeyim. Aksiyonda çok işi olmaz bence ya. İnanılmaz bir ses, inanılmaz bir patlatma. Gerçekten yani yakıt atıyor arkadan. Aldığım yakıtı egzozdan çıkartıyor. <laughs> İnanılmaz ya. Görüyorsunuz değil mi? Fark ettiniz mi bilmiyorum ama 5. viteste sarıyor. Şimdi arkadaşlar ben şurada bir arkadaşımı arayacağım. Neredelermiş ve öğreneceğim. Onların yanına gideyim. Ne yazık ki CC'yi çok yükseltince, yani böyle makineler alınca şehir içinde çok takılamıyorsunuz. Hararet olayından dolayı. O yüzden artık bizim yerimiz çevre yolu gibi olabilir. Akşam saatlerinde yollar boşken tabii ki şehir içi de videoları çekeceğim. Frenler acayip. <laughs> Bir motoru tekrardan dıştan size göstermek istiyorum. Yordu ya, yoruldum. Hayvan ya, hayvan herif ya. Sıcaklar ekipmandan nefret ettiriyor ya.
Ama ben videoyu kapatmadım. Neyse, evet dostlar, bugünlük bu kadar olsun. Güzel bir gazladık. Daha fazla video gelecek. Gelmesi için de yorum, like bir şeyler atmayı unutmayın. Motor hakkındaki düşüncelerinizi de yazarsınız. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.